Var mı daha, duruyor mu?
Herkese merhaba.
Ama bu
Bugün dokuz Ocak Pazar günü Yeti Dağcılık iki bin yirmi iki kış dağcılık eğitiminin ilk uygulama dersini yapıyoruz. Şu an Işık Dağı civarındayız, Kızılcahamam tarafında. Oldukça güzel karlı bir hava var. Böyle hem Işık Dağı yürüyüşü olacak bizim için hem de güzel bir eğitim imkanı olacak bugün. Herkese selamlar.
Burası Işık Dağı. Bir kar yürüyüşü yapıyoruz. Önündeki arkadaşımız iz açıyor. Hepimiz aynı izi kullanıyoruz. Ee, enerji tasarrufu olsun, kolay yürüyelim diye. Ee, aynı iz kullanılıyor. Önde iz açan kişi yorulunca yana çekiliyor. Sıranın sonuna kadar bekliyor. Diğerleri geçiyor. Böylece <clears throat> sıranın sonuna geçmiş oluyor. Ee, arkadaki kişi iz açmaya devam ediyor. Böylece değişe değişe devam ediliyor.
Şöyle. Oradan şuradan. Bak şöyle.
Evet. Hala yamuk basıyorsun. Tam basar mısın?
Bak seninki gibi dışarıda olması lazım. Ayakkabının dışında olacak. Seninki ayakkabının dışında ya.
Ha, evet hocam.
O da dışında olacak.
Geri al biraz. Çok az. Şimdi gezdir. İyice öyle öyle.
Şurası zirve.
Harikaydı.
Ha?
Yeti dağcılıkla her zaman olduğu gibi harikaydı.
Evet, sorunsuz bir şekilde hallettik.
Muhteşem zirvenin de sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Değil mi?
Evet.
Hocalarımızdan yine çok şey öğrendik.
Her bir günde güzel bir faaliyetti.
Keyifliydi. Süper.